Para yollamıştınız. Dediniz ki abi biz yurt dışında yaşıyoruz. Bu yardımların yerine gitmesini istiyoruz diyen Galatasaraylılar oldu. Kimdi onlar? Dünkü yayınımızı seyrederseniz görürsünüz. Ama ben bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Fatih Atasoy tam 5000 lira yollamıştı. Dün onun yolladığı paralarla bizim Serhan'la İrem Hanım gittiler. Carrefour'dan ya da Migros'tan çocuk bebek bezleri aldılar, bebek mamaları aldılar. Onları dün sizin adınıza kaydettirdik, teslim etmiştik. Bunun yanı sıra Kenan Çamlıcalı dün 2000 lira yollamıştı. Bebek bezi ve mama istemişti. Abi dedi bunları yollar mısınız? Onları da aldık, yolladık. Artı Raci Gündoğan aramıştı bizi. Dedi ki abi tır lazımmış Galatasaray'a. Bununla ilgili ben yayın yaptım. Yayından sonra beni Halkalı Motorlu Taşıtlar Kooperatifine aradılar ve Galatasaray için tam 10 tane tırı 10 tane tırı arkadaşlar tahsis ettiler ki tırların 10'u da şu anda yolda. Konumlarını da attılar bana. Çok mutlu oldum. Onu söyleyeyim. Bunun yanı sıra Tolun Özarslan bu ne kadar 1150 dolar yollamış arkadaşlar. Amerika'dan yollamış. İşte o arkadaşın yolladığı parayla iki tane jeneratör alacağız. Ama hayır, jeneratörler daha bize gelmedi. Jeneratörlerin parasını ödedik. Çünkü Koçtaş'ta arkadaşlar jeneratör kalmamış. Ancak cumartesi günü bize teslim edeceklermiş. Ama biz faturasını aldık. Zaten arkadaşa da faturasını yollayacağız. Jeneratörler de cumartesi günü gelip burada yine Galatasaray yetkililerine teslim edeceğiz. Barış Doğan 150 İsviçre frangı yollamış. Artı 138 euro yollamış galiba. O kadar yapıyor herhalde.
Frank çekilemediği için 138 euro.
Ha, frank çekilemiyormuş. 138 euro olarak. Onun da istediği malzemeleri aldık. Bakın şimdi biraz sonra zaten yetkililere onlar da teslim edeceğiz. Mehdi Yıldız 500 lira, Esat Canbaz 500 lira, Filistinli Muhammed Hasan 2000 lira yollamış arkadaşlar. Ondan sonra arkaya bakıyorum. Tarık Tüzün 2000 lira yollamış bize yine. Kenan Çamlıcalı bir daha 2000 lira yollamış. Cengiz Altınoğlu Amerika'dan. Bu nedir? Bu arkadaş da yardım edeceğim abi demiş. Ondan da geldiği zaman alıp yollayacağız. Herkesi okudum mu? Barış Doğan, Mehdi Yıldız, Esat Canbaz, Filistinli Muhammed. Ha arkadaşlar biraz önce tam buraya gelirken Ajans 1905 sayfasına bir arkadaş Cüneyt Altun. Abi dedi ben inşaatçıyım. İnşaat sektöründe çalışıyormuş.
Ve yurt dışı işler yapıyormuş. Dedi ki ben de bir tır dolusu su yollamak istiyorum. Ancak suyum hazır. Yükleme işlerini de biz yapacağız. Yalnız tırımız yok dedi. Ben biraz önce Galatasaray Genel Sekreteri Eray Yazgan Bey'e söyledim. Böyle böyle hemen arkadaşla temasa geçtiler ve bir tır bularak arkadaşa yollayacaklar ve Galatasaray adına da o da yollanmış olacak. Tarık Tüzün söylemiştim. Tolun Özaslan işte Amerika'dan bize 1000 küsur dolar yollamış ve hepsiyle de arkadaşlar işte bakın bunları zaten bu fişleri niye aldık göstermek
Şöyle fişleri de gösterelim.
Hepsini
pek de hoş bir şey değil ama bu fişleri bize bu paraları güvenerek paraları yollayan kişilere tek tek fotokopilerine yollayacağız. Zaten biraz sonra Galatasaray'ın o yetkilileri var orada. Arkadaşlar yardım kampanyasında her şey kayıt altına alıyor. Onlara da orada ne yolladığımız adet adet belli oluyor. Onları da kendilerine göstereceğiz. Şimdi gel Serhan, şeye doğru gidelim. Galatasaraylı yöneticilerin bulunduğu yere gidiyorum arkadaşlar.
İlk isim Mustafa diye bir arkadaş Kahramanmaraş'la ilgili bir şeyden bahsediyor.
Ne?
Yarın bunu not alıyor İrem şimdi. Yarın yapacağız. Kadın iç çamaşırı, iç çamaşırı, erkek iç çamaşırı. Onları
Arkadaşlar Mustafa diye bir arkadaş aramış yine takipçilerimizde.
yazıyor. Hayır, şu an yazıyor burada.
Şu anda yazıyormuş bize. Kadın iş çamaşırı ve erkek iş çamaşırı ile ilgili yardımda bulunmak istiyormuş. İrem Hanım kendisine
Hayır, destek istiyor. Yok yok yani hani diyor.
destek mi istiyor? Tamam peki.
Not alıyor.
Onu not alıyoruz arkadaşlar. Onunla ilgili de arkadaşlara ulaşacağız. Şimdi bakın burası deprem olduğu günden beri Galatasaraylı taraftarlar el ele verdiler. Galatasaray yönetiminin organizasyonunda tek tek buraya gelen yardımları alıyorlar. Hanımlar burada kayıt altına alıyor her şeyi. Aldıktan sonra burada ayrılıyor. Gıda maddeleri ayrılıyor. Yiyecekler ayrılıyor. Çocuklar için, kadınlar için olan ne varsa hepsi ayrılarak kayıt altına alınıyor Galatasaray Kulübü tarafından ve daha sonra da bunlar yollanıyor. Her getirenin, verenin de adı bunlar yazılıyor. Şimdi arkadaşlar şurada gel
Şu an çekmiyor.
şu
Çekmedi bir süre.
bir süre arkadaşlar çekmedi, böyle aksaklıklar oluyor. Sen Serhat şu tarafa koy ki biraz sonra arabayı getireceksin buraya. Ben burada anlatırken sen istersen git arabayı getir. Arabayı getir, aldığımız malzemeleri teslim edelim. Olur mu?
Değerli arkadaşlar, yayında mı şu anda, bir kesinti var mı? Yok. Şimdi ben size şunu anlatayım. Sabahtan beri buraya Galatasaray futbolcularını hep zaten Galatasaray'ın resmi internet sitesinde de görüyorsunuzdur. Mata geldi, yeni futbolcumuz, İtalyan futbolcumuz geldi. Aklınıza kim gelirse, Kerem geldi, hepsi geldiler. Burada çalışanlara tek tek yardım ettiler, koliler taşıdılar. Galatasaray yöneticileri zaten sabah akşam burada. Ha bir de şunu söyleyelim, Galatasaray eski yöneticilerinden Abdurrahim Albayrak Galatasaray yönetimiyle bir organizasyona girdi. Bu organizasyon da şu, Adana'daydı, maçtaydı. Onlar da depreme maruz kalmışlardı. Onlar da sağ salim geldiler. Dün buradalardı, kendileriyle konuşmuştuk. Şimdi görüyorsunuz işte arabalar evini, tabii bu saatte akşam saatleri artık herkes işten çıkan alışveriş merkezlerine koşuyor. Oralardan ne bulabilirse daha çok yiyecek ve hazır yemek arkadaşlar. Ben biraz önce yetkililerle konuştum burada. Dedim ki acil olan ne? Her şey acil dediler abi. Görmüyor musun? Ortalık perişan. Gıda maddeleri geliyor. Hazır arkadaşlar, bakın genellikle hazır gıda maddeleri, çünkü orada daha çadırlar ve mutfaklar yeni kurulmaya başlandığı için bu işte de biraz kusura bakmasın kimse de yetkililer patladı yani. Böyle bir şey yok. Bu kadar hazırlıksız da yakalanmazdı bu olaya. Onu da söyleyeyim Selçuk Bey. Siz şöyle alabilir miyiz? Arkadaşlar yanında bu organizasyonlarda görev alan Galatasaray Kadın Basketbol Şubesi'nin görevlilerinden Selçuk Bey var. Selçuk Bey, nasıl gidiyor çalışmalar?
Valla çok yine akşam saatleri olması dolayısıyla yine yoğunlaştı.
Şöyle hem aracın yanına gidelim hem konuşalım. Şimdi Selçuk Bey bize de çok güvenen taraftarlar.
Şu anda onun için önemli bir şey söylemem lazım. Yukarıda deminden beri onun istişaresini yapıyoruz. Şu anda bize asıl ihtiyaç olan gıda malzemeleri.
Evet.
Artık kıyafetten daha çok gıda malzemeleri gerekiyor. Bölgeyle sürekli konuşuyoruz. Bölgeden aldığımız bilgilere göre tamamen gıdaya yönelik ihtiyaç söz konusu. Biz de o yönde çalışıyoruz şu anda.
Şimdi bir şey göstereyim size. Değerli arkadaşlar, bunlar Ajans 1905'te bize ulaşan ve gıda malzemeleri almamızı söyleyen arkadaşların yolladığı paralar oldu. Ve bunları ben liste haline getirdim buraya.
Evet.
Zaten kaydederken de onlar hepsi kaydolacak. Şimdi işte Ajans 1905'in siz bizim seyircilerin yolladığı gıda malzemeleri ki Serhan'la İrem'e de teşekkür ederim. Sabahtan beri market market gıda maddeleri, hazır gıda maddeleri topluyorlar. Ve şimdi Onların kaydı yapılıyor. Evet, başka nelere ihtiyaç varmış?
Şu anda biz de şu anda ben de onun çalışmasını yapıyorum. Konteyner, yani barınacak yer ihtiyacı var. Biz de bunları konteynerla çözüyoruz. Konteyner bulmaya gayret ediyoruz. Bulduğumuz konteynerleri yolluyoruz ve gıda malzemeleri özellikle gerekiyor. Kıyafetten daha çok şu anda gıda malzemeleri ve konteyner, konaklanabilecek yer söz konusu. Bunun için bu konuda izleyicilerimizin katkı sağlayabilmesi mümkün olursa çok çok memnun oluruz.
Şimdi değerli arkadaşlar, acil lazım olan şeyleri Selçuk Bey sizlere tek tek anlattı. Bunlarla daha hassas olursanız da seviniriz. Bizler de bizi seyrederken de Maraş'tan bir depremzede yazmış. Diyor ki abi burada kadın ve erkek iç giyim içinde ihtiyaç var.
Evet. Doğru.
Bunu da dedi söyler misiniz dedi. Biz de söyleyelim burada.
Evet, yani daha çok böyle hijyenik ve iç çamaşırı, işte kadın malzemeleri, bunun yanında işte barınabilecek, ısınabilecek daha çok hayati fonksiyonları devam ettirebileceğimiz eşyalara ihtiyaç var şu anda. Sizin de söylediğiniz gibi seyircilerimiz burada bize bu konuda katkı sağlarlarsa memnun oluruz.
İrem Hanım, seni şöyle yayına alayım, bir şey soracağım sana, gel. Sabahtan beri, şimdi İrem Hanım sabahtan beri bize yollanan paralarla ilgili malzemeler aldınız. Neler aldınız? Gel İrem Hanım, gel şöyle. Neler aldınız?
Özellikle gıda aldık, konserveler aldık daha fazla. Çünkü daha öncesinde hijyenle alakalı bebek bezi, bebek maması almıştık. Ama bugün daha çok gıda, yine bebek bezi aldık. Daha çok da kuru gıdaya da ihtiyaç varmış. Onları da temin etmeye çalıştık.
Pardon. Burası en önemli kısım var.
Şimdi arkadaşlar doğru söylüyor arkadaşlar. Biraz şöyle kenarıya gel Selçuk. Size de zahmet oluyor güzel kardeşim. Tulun Özarslan bize 1000 küsür dolar yollamış. Diyor ki abi bununla jeneratör alın. Orada buna ihtiyaç var. Ancak arkadaşlar sabahtan beri gitmedikleri elektrik malzemesi satan yer yok. Hiçbir tanesinde jeneratör yok. En sonunda Koçtaş'tan cumartesi Cumartesi alınmak üzere Faturalarını almışlar, parasını ödemişler.
Evet.
Cumartesi alıp buraya getirip vereceğiz. Yani bazı malzemeler de bulunmuyor.
Evet, şu anda genel itibariyle böyle bir takım şeyler duyuyoruz, sıkıntılar oldu ama sonuç olarak bir gün iki gün sonra da olsa bunları oraya ulaştırmak, bu katkıları sağlayan sizin izleyicilerinize de hem gerek yurt içinden gerek yurt dışından sonsuz teşekkür ediyoruz. Yaptıkları yardımların hepsine Allah razı olsun.
Şimdi arkadaşlar benim burada 3 gündür ben de buradayım. Gördüğüm bir eksiklik mi diyeyim ya da belki de eksiklik değil, ben görmedim. Buraya gönüllü olarak çalışan yüzlerce hatta binlerce Galatasaraylı gelip gidiyor. Ancak bunların burada gıdaya da ihtiyacı var, yemeğe de ihtiyacı var.
Evet.
Ya bu nasıl karşılanıyor ben bilmiyorum ama eğer büyük firmalara sesleniyorum tabii. Böyle buradaki çalışan gönüllülere de gıda olarak böyle soğuk sandviç mi olur artık ne olur?
Evet. Evet.
Öyle bir organizasyon yaparlarsa da mutlu olurum. Çünkü benim burada gördüğüm şey, evet orada bir çorba var, çay kahve var ama
Evet, kulübümüz tarafından burada biz onlara bir takım işte çorba ve pratik yiyebilecekleri yiyecekler sunuyoruz. Ama tabii çok kalabalık.
evet.
Yüzlerce insan var, genç var. Onun için buraya gelirken yanlarında pratik böyle poğaçadır, simittir, sandviçtir bu tarz şeylerle, içeceklerle gelirlerse buradaki arkadaşlara da destek olmuş oluruz. Burada da muazzam bir çalışma var bu yüzden.
Evet arkadaşlar, o yüzden duyarlı olan arkadaşlara sesleniyorum. Buradaki gönüllü arkadaşların da gıda, yani yiyecek olarak gelirken bir soğuk sandviçler ya da elinizden gelen başka bir şey de olabilir. Yiyecek bir şeyler getirirseniz de mutlu oluruz. Neden? Çünkü burada canla başla çalışan gönüllüler bunlar.
Evet, evet.
Evine gitmeyenler falan var.
Evet, evet. Sabah erken saatlerden çok geç saatlere kadar burada bu soğukta hizmet veriyorlar. Onun için onlara da bir teşekkür burada borçluyuz. Onlara da teşekkür ediyoruz. Buraya gelenler eşyalarla birlikte gelirken ufak tefek bir şeyler yiyecekle gelirlerse o arkadaşlara da burada destek olmuş oluruz. Teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar ben tabii bu yardımların toplanması, buradan tırlarla yollanması büyük bir zorluk. Ama esas zorluğun büyüğü orada. Yani deprem bölgesinde bunların muhtaç olan insanlara ulaşması. Bu konuda da Galatasaray bir öncülük yaptı. Nedir bu öncülük? Gitti orada Erdem Timur bir depo kiraladılar.
Evet.
Buldular Galatasaray'ın yardım tırları gidiyor şehir şehir. Orada dağıtım içinde küçük arabalarla, kamyonetlerle köy köy dağıtılıyor ki bu esas önemli olan da bu.
Orada Hatay'da bir fuar merkezini biz kendi bünyemize aldık. Buradan giden tırlarımızın büyük bir bölümü oraya öncelikle ulaşıyor ve oradan ihtiyaç sahiplerine belli bir koordinasyonla dağıtımı sağlanıyor. Böylelikle doğru bir sistem içerisinde bu işliyor. Yoksa Oraya giden ve tırlara, buradan giden tırlara da genellikle içerisinde bizim bir buradan arkadaşımız da eşlik ediyor. O teslim olduğu zaman orada kendisiyle irtibat kurup bizim depolarımıza malzemelerin inmesini ve oradan doğru bir şekilde dağıtılmasını sağlıyoruz. Bundan da emin oluyoruz.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var, onu da söyleyelim. Levent Bey, siz de alabilir miyiz böyle? Şimdi Levent Bey, siz de ne zaman gelsem buradasınız, bu işi organize ediyorsunuz. Şu ana kadar kaç tır gitti? Planlama nedir? Bu yardım kampanyası ne kadar devam edecek?
Vallahi 50'nin üstünde tır çıkarttık. Ne kadar devam eder? Yavaş yavaş bence şekil değiştirmesi gerekiyor. Daha fazla gıdaya yönelmemiz gerekiyor. Barınma ile ilgili sorunları çözmemiz gerekiyor. Ona dönmemiz gerekiyor yavaş yavaş. Ne kadar gerek varsa o kadar devam edecek. Biz her gün buradayız. Sabah gidiyoruz, akşama kadar buradayız.
Evet, ne zaman gelsem sizleri görüyorum burada.
Evet, Galatasaray Spor Kulübü spor bir daha düşünene kadar bir sivil toplum örgütüdür artık. Bu şekilde devam edeceğiz.
Şimdi arkadaşlar yeni bir gelişme oldu Galatasaray Kulübü'nde. Ne oldu? Daha önce para toplamak için izin verilmiyordu. Ama bugün Galatasaray Kulübü'ne bu konuda da bir izin çıktı. Ve Galatasaray'ın internet sitesinde bununla ilgili artık para yardımı da yapabilirsiniz. Arkadaşlar bunları niye söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü ülkemiz ve Avrupa'da yaşayanlar, dünyanın her yerinde yaşayan insanlarımız herkese güvenmiyor. Bakın bunu net söyleyeyim. Öyle ki ben burada kaç gündür çağrı yapıyorum. Aman bize para yollamayın. Valinin belli ettiği yerlere yollayın diye. Ama adam diyor ki hayır, ben size yolluyorum, siz benim adıma gıda alın. Ki biz 3 gündür buraya kolilerle arkadaşlarımız onlardan gelen şeyleri tek tek faturalı bir şekilde zaten faturalarını da kendilerine yolluyoruz. Güven meselesi. Şimdi bunu neden söylüyorum? Galatasaray Kulübü'ne yollayacağınız paralar da bilin ki hak sahiplerine birebir gidecek. O bakımdan Galatasaray'ın internet sitesine, resmi sitesine girin. Orada Galatasaray için verilen yeni bir izin var valilik tarafından ve maddi imkanda bulunabiliyor.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bu konuda Levent Bey?
Evet. Valilikle ortaklaşa kuru erzak üzerine bir yardım planlıyoruz. Tüm ortaya atılan rakam zaten bir paket kuru erzağın rakamı. Yardımlarınızı bekliyoruz. Bunlar gerekli yerlere bizler tarafından ulaştırılacaktır. Başından beri organizasyonumuz genel olarak çok kuvvetli, çok planlıyız. Aynı şekilde devam edeceğiz sonuna kadar.
Peki, şimdi burada çalışan arkadaşlar var. İhtiyaç var mı? Hemen seslenelim buradaki. Daha gelen arkadaşlar da olabilir, gönüllüler haberi olmayabilir.
Çalışma olarak şu anda çok iyiyiz. İlk gün biraz sıkıntımız vardı.
Çalışacak insan olarak sayımız gayet yeterli. Onda bir sıkıntımız yok. Sadece gelen yardımlar konusunda bir değişime ihtiyacımız var artık yavaş yavaş. Bölgeden gelen bize talepler şunlar: çadır, uyku tulumu.
Çadır, Arkadaşlar bakın bu çok önemli. Bölgeden Galatasaray'a gelen yardım çağrılarında öncelik sırasını şu anda Levent Bey size söylüyor. Tekrar eder misiniz lütfen?
Evet, çadır, uyku tulumu, hijyen malzemeleri, ıslak mendil, bebek maması ve bebek bezi. Onun dışında gıda ama konserve gıdalar, çabucak bozulmayacak gıdalar ağırlı olarak bu yönde talepler geliyor. Barınma ile ilgili ve gıda ile ilgili talepler ön planda. İç çamaşır ve hijyenle ilgili birazcık salgınla ilgili bir sıkıntı olma ihtimali konuşuluyor bölgede. Onun için portatif tuvaletler. Bunlar tabii kişiler sağlayamazlar ama biz bir şekilde bunu sağlamaya çalışıyoruz. Daha önce 72 tane portatif tuvalet gönderdik zaten. Yine çalışıyoruz bununla ilgili. Genel olarak durum bu. Birazcık kıyafet ve diğer konulardan dönüp biraz daha barınma ve gıda ile ilgili konulara yönelmemiz lazım.
Şu anda bunu dinleyen iş insanı, Galatasaraylılar ya da vatandaşlar varsa eğer konteyner tarzında barınmaya yönelik ihtiyaçlarımız var. Bu konuda da eğer sizin vasıtanızla bize destek olabilecek dinleyicilerimiz varsa bu konuda ciddi bir ihtiyaç var. Bu konuda bize bir destek sağlanırsa memnun oluruz.
Şimdi arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Galatasaray eski yöneticilerinden Abdurrahim Albayrak 25 tane otobüs yollamış galiba. Oradaki depremzedelerden İstanbul'da ya da çevre illerde yakınlarına gitmek isteyenler için onlar da bugün yola çıkacakmış herhalde.
Taraftar grubumuzla beraber gidecekler.
Hem orada organizasyonu, dağıtım organizasyonunda.
Taraftar grubumuz orada dağıtım organizasyonu için kalacaklar.
Bravo. En önemli şey o.
Oradan da işte belli bölgelerde insanlar toplanacak. Onları kayıtlarına alınacak ve 25 otobüs tekrar insanları İstanbul'a getireceğiz.
Şimdi arkadaşlar önemli olan zaten deprem bölgesinin vahim halini söylememe gerek yok. Televizyonlarda her yerde görüyorsunuz. Oradaki insanlarımız, canlarımız, bizim canımız, ciğerimiz, çocuğumuz, bebeğimiz, sağ kurtulanlar, hala göçük altında kalanlar, bir umut bekleyenler var. Ve onlara biraz da sevgi ve onları küstürmeden yapılacak yardımlar da çok önemli. O bakımdan eğer yardım yapıyorsanız mutlaka ve mutlaka hiç kullanılmamış malzeme olması gerekiyor. Onu net söylüyorum. Çünkü o insanları orada biraz da onure de etmemiz lazım. Çünkü en büyük acının büyüğü orada.
Aynen öyle.
Şimdi burada biz çok organizeyiz. Yani burada işte 50'nin üzerinde tır çıkarttık. Bugün saat 8'den sonra tır çıkartmayacağız. Biraz ortalığı toplayacağız. Yarın sabah tekrar devam. Fakat diğer tarafta da organizeyiz. Hatay'da, Antakya'da Expo Fuarı'nı tuttuk ilk gün depo olarak. Erden sağ olsun. Erden Timur. Oraya ilk gün gitti ve bütün organizasyonu yaptı. Orada yine taraftar gruplarımız. Orada üyelerimizin ve etraflarıyla güzel bir organizasyonumuz var. Pick-up kamyonetlerimiz var. Ara sokakları onlarla giriyoruz. Şimdi belki motokurye ekleyeceğiz bir de üzerine. Çünkü çok trafik var. 140 kilometrelik bir tır konvoyu var Hatay'ın girişinde. Yardımlarımızı Hatay'dan daha değişik şehirlere yönlendirmeye başladık. Şu anda Maraş'a yönlendiriyoruz. Maraş'ta bir de depo tuttuk. Keza Maraş'a yüklenmeye başladık. Daha sonra Adıyaman ve diğer hepsine tırlarımız gidiyor. Fakat şu andaki ilk ikinci organizasyonumuz Maraş üzerinde olacak gibi gözüküyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar. Sağ olun.
Sağ ol. Değerli arkadaşlar, şimdi son bir yayını kapatmadan önce şöyle dön istersen Serhat, gelen araçları da görsün arkadaşlar. Arkadan arkadaşlar bu saatte tabii işinden çıkan arabasına alışverişini yapıyor ve buraya yardım malzemeleri getiriyor. Ben size bir defa daha bu yardım, bize ulaşan yardımların ulaştıran kişileri bize maddi olanak yolladılar buraya. Biz de bunları hepsini aldık, buraya teslim ettik. Onların isimlerini tekrar okumak istiyorum. Çünkü bu işe el atan, bu işe gönül veren duyarlı insanlarımız. Fatih Atasoy 5000 lira yolladı ve not da bırakmış altına. Abi ihtiyaç neyse onu alın demiş. Evet, alındı ve burada İrem Hanım teslim etti. Kenan Çamlıcalı hem dün hem bugün ikişer defa ikişer bin lira yollamış. Abi bebek bezi ve mama alın denmiş. Alındı ve yollandı. Recai Gündoğan bize ulaştı ve tır konusunda yardımcı olabileceklerini söylediler. Hemen o akşam Halkalı motorlu taşıtlardan kooperatifinden beni aradılar. Arayan kardeşimiz dedi ki abi dedi ben dedi Galatasaray'a 5 tane tır hemen yolluyorum, beni yöneticiler arasın dedi. Ben yöneticilerle bağlantıya geçirdim. 5 tırı anında yolladılar. Yolladılar ama onunla kalmadı tabii. Yeni bir 5 tır daha lazım oldu. Onun için de arkadaşlar hemen Tahsin Tunç beni aradı. Dedi ki abi 5 tır daha yolluyorum ve bugünkü yolladığı Hiçbir ücret istemeden Galatasaray Kulübü'ne yardıma ulaşması için tam 10 tane tır yolladı. Onu da söyleyelim. Torun Özarslan 1150 dolar yolladı. Onunla ilgili iki tane jeneratör ısmarladık. Çünkü piyasada jeneratör yok. İki tane jeneratörü cumartesi günü teslim alıp burada getirip yine Nef Stadı'nda yetkililere teslim edeceğiz.
İki jeneratör 18.000 tuttu. Üstüyle de yine bugünkü malzemelere destek alındı.
Evet, bu Torun Özarslan'ın yolladığı para arkadaşlar 21 bin küsür lira tutmuş. Bunun 18 bin lirası iki jeneratör olarak ödenmiş, faturalarını zaten kendisine de yollayacağız. Geri kalanından da hazır gıda alınarak biraz önce teslim edildi. Bunun yanı sıra Barış Doğan, Mehdi Yıldız, Esat Canbaz, Filistinli Muhammed Hasan, bakıyorum arkaya Tarık Tüzün, Sinan Dağlar, Kenan Çamlıcalı, Cengiz Altınoğlu, bunları da okumuştuk zaten.
Cengiz Altınoğlu
Yolladığı bize parayla alınan malzemeleri, hazır gıdaları ve çocuk mamalarını Galatasaray Kulübü'nde yetkililerine tek tek kayıt altına aldırarak teslim ettik. Bunun yanı sıra Cüneyt Altun, bir Galatasaray taraftarı, bir iş adamı, inşaat sektöründe çalışıyor. Beni aradı. Abi dedi, ben bir tır dolusu su yollamak istiyorum. Galatasaray'a bağışlamak istiyorum. Depremzedelere götürsünler dedi. Ben de Eray Yazgan, Galatasaray Genel Sekreteri ki buradaki organizasyonu yapan yönetici, Galatasaray'ın yöneticisi, kendisiyle temasa geçirdim ve bir tır dolusu suyu yarın Galatasaray'ın organizasyonuyla deprem bölgesine yollanacak. Bunu da söyleyelim. Bütün bu yardım edenlerden, duyarlı olanlardan, artı gece gündüz demeden burada gönüllü olarak çalışanlardan Allah razı olsun diyoruz. Var mı başka eksiğimiz? Değerli arkadaşlar, Ajans 1905 olarak 3 gündür Ali Sami Yen'de, Nef Stadı'nda yayınlar yapıyoruz. Ve yaptığımız yayınları seyredilme oranı falan hiç umurumuzda değil. Maksat buraya yapılan yardımların yerine ulaşması. İşte Galatasaray en zor işi buradan yapılan organizasyonu orada muhtaç olanlara ulaşması için Galatasaray yöneticisi Erden Timur orada koskoca fuar alanını, Expo fuar alanını kiraladılar. Bütün kamyonlar oraya gidiyor. Eyvallah kardeşim.
Giden kamyonlar orada arkadaşlar, tırlar daha doğrusu küçük kamyonetlerle köylere ve ihtiyaç sahiplerine ulaşıyor. Bakın yarın ne olacak? Yarın sabah Abdurrahim Albayrak'ın yollayacağı 25 tane otobüsle burada Ultra Arslan taraftar grubu da bu otobüslerle oraya gidecekler. Oradaki dağıtımlara yardım etmek için bu otobüsler sadece oraya giderek taraftarı götürmeyecek. Dönüşte de orada İstanbul'a gelmek isteyen ya da Ankara'ya gitmek isteyenleri akrabalarının yanına, yakınlarının yanına, orada barınamayanların taşınmasını da sağlayacaklar. Bunu da bildirelim. Bir not daha vereyim. Galatasaray'ın resmi internet sitesine girin arkadaşlar. Orada valilikten yeni alınan bir izin var. Bu maddi olarak yapılacak yardımları direkt Galatasaray üzerinden yapabilirsiniz. Bunu da söylemekte yarar var. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum. Vatanımıza, milletimize, herkese başsağlığı ve geçmiş olsun diliyorum.